Oynamayalım onu. Dur dur. Gel. Gel. Neydi? Geldim, ne oldu? Böyle, böyle yapacağım. Getir onu. Getir şimdi. Şimdi getiriyorum. Bekle. Bekle getiriyorum. Yapışıyor mu peki? O şimdi. Bakayım. Kayayım buradan. Al. Heh. Nasıl? Yapıştı mı? O ne?
Mıknatıslı yavrum, mıknatıslı. İleriden atacaksınız, böyle yapışacak.
Hadi ben tutayım.
Aryacığım. Arya.
Bak öyle bak.
Arya.
Ben yapayım mı önce? Nasıl yapıştı?
Arya. Onu böyle düz bir yere koyalım. Öyle yapın yavrum.
Ne koyuyorum? Öyle oraya koymam. Ben ne koyayım ben?
Arya ben buldum. Gelin göstereyim çocuklar. Gelin bakın burada, burada buldum.
Ne oldu?
Verin bir dakika. Verin.
Verin değil.
Bakın burada. Buraya koyuyorum. Atın şimdi buna. Karşıdan atın.
Dur. Hele ama önce ben yap.
Ama iki tane var. Biri kardeşe, biri sana.
Ama.
Ama iki tane var. Tamam.
Yes!
Öbürünü de al.
Şimdi. Ay!
Yine koyun. Tamam, öbürünü de alın. Hadi bakalım. Biraz geri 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 biraz daha git.
Ben seni oynayabilir miyim?
Oradan atın bakalım. Bir daha deneyin.
Hadi ver. Ama bana ay. Yere koyayım. Hangisini istiyor? Ben şunu, ay ben şunu istiyorum. Aa düştü. Al bu da senin. Nasıl hayır, hayır, hayır. Bak buraya takıldı. Geri geri gidelim bak. Geri geri, geri geri git. Ama abi şey kırman gerekiyor. Ben yapmaya çalışıyorum. Ha ben, ben bir oynamak. Ben bir oynamak istiyorum. Sen kay, ben oynuyorum. Baba, kayacağım gel.
Kararlı mısın?
Evet kararlıyım.
Kardeş göstersene Arya'ya.
Gel. Nasıl kayacağız? Gel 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 gel.
O senin dediğin gibi. Onu böyle koyun, yine oynarsınız. Getir böyle. Tamam tamam getir böyle böyle koy yavrum onu.
Baba. Baba ya.
Tamam geliyor işte, geliyor.
Aa, baba.
Senin adın neydi? Burası yapışıyor. Adın ne?
Eni.
He?
Enes.
Enis. Bak Enis ki Enis de Enis geldi.
Hadi gel. Enes gel. Enes. Ben de böyle yapacağım.
Ben bir dakika. Ben şimdi
O, onları getir koy. Birazdan yine oynayın yavrum.
oynayacağım ben onlarla.
Enis'cim.
Aa, buraya da yapışıyor.
De, çünkü mıknatıslı.
Onu ver abiye.
Tamam tamam. Birazdan yine oynayın. Kaybolmasın diye söylüyorum. Ha.
Abi değil baba.
Be, be, tamam buraya koy.
Baba. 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 Bak seni çağırıyor.
Yavrum. Tamam Enis onu da koy. Birazdan oynayın zaten. Enis göstersene.
Enis.
Enis nasıl kayıyor göstersene canım.
Enis. Enis gel.
Göster.
Geldim. Enis gel. Ben böyle Enis.
Bak bak Enis yardımcı oluyor. Bak Arya.
Sen demez Enis. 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 Bak böyle yapacağım. Böyle yap, böyle yap. Böyle yap. Tamam. Ama ben kayacağım. Kaç? Hayır. Ya, ya da. Ne? Ya ya diyor. Yala. Ha, yala, yala. Nasıl biliyorsun ben? Nasıl biliyorsun? Hayır, sen kay, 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 kay. Hayır, hayır, hayır. Bak, bak. Böyle kalacağım, ben kayacağım. Tamam. Hadi. Hayır, buradan gelmeyeceğim. Buradan gelmeyeceğim. Nasıl? Buraya, buraya böyle yatacağım, öyle kalacağım. Ha, tamam. Hadi yaptım. Hayır, böyle yapmayacağım. Böyle mi? Yok, bak. İçeri gir. Yani içeri gir. Yani içine gireceğim. Böyle mi? Evet. İyi mi? Hayır.